Merhabalar, zirveye hoş geldiniz.
Merhabalar. Teşekkür ederiz.
iki bin on yedi yılında başlattığınız, belki de yaktığınız meşale bugün dönüşerek başka bir zirveyi gündeme getirdi. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, iki bin on yedi yılında e, EGİAD Başkanımız Aydın, Aydın Buğra İlter'le böyle bir e, projeyi düşünmüştük. E, bugün de devamı yapılıyor. Öncelikle e, iki bin on yedideki yaktığımız meşale dediniz siz. E, açtığımız e, yeni bir kapı oldu. İşbirlikleriyle özellikle girişimciliğin, inovasyonun ve dijital dünyanın ruhuna uyan e, bir işbirliği platformu kurmak bence bu konudaki en önemli adımdı. E, tabii o günden bugüne teknoloji de çok değişti. Bugün artık yapay zekayı daha fazla e, günlük yaşamımızın içine e, sokan, e, endüstrinin, e, ekonominin e, ve kalkınma hedeflerinin içerisine sokan e, yeni bir e, dönemdeyiz. O dönem e, sadece bu dijital dönüşüm biraz e, ileride, biraz fütüristik bir öge gibi tartışılıyordu. Bugün ise hayatımızın bir parçası e, haline geldi.
Hayatın bir gerçeği.
Hayatın bir gerçeği, her gün yaşadığımız, her gün tüketim halinde bulunduğumuz bir noktaya geldi. Bugün de işletmeler burada deneyimlerini paylaşıyorlar. E, yaptıkları projelerin, aldıkları sonuçların e, karşılaştırmasını, kıyaslamasını yapıyorlar. E, bu gurur verici çünkü e, İzmir için, e, İzmir'e teknoloji kenti olmasını eğer istiyorsak İzmir için bu tip e, çalışmalar, bu tip etkinlikler e, bundan sonra da daha fazla, daha sık işbirlikleriyle yapılmaya devam etmesi e, en büyük dileğimiz. E, yaptığımız bu iki bin on yedideki başlattığımız çalışmanın bugünlere gelmiş olması da bizler için ayrıca gurur verici. E, heyecanla biz de izliyoruz.
yedi yılda gerçekten bir dönüşüm gerçekleşti mi sizce? Yoksa daha gidilecek çok uzun bir yol mu var?
E, aslında gidilecek her zaman yol var. E, önemli olan e, burada doğru e, kişileri, doğru uzmanlıkları bir araya getirerek sanayiyi, endüstriyi, teknoloji üreticilerini e, hepsini birbirleriyle daha fazla iletişim kuran, daha fazla e, uyumlu çalışmaya e, yönlendiren platformların e, daha fazla olması. Her zaman yapılacak bir şey var. Hiçbir zaman geri kalmış, geç kalmış sayılmıyoruz. Ben böyle görmüyorum. E, fakat daha hızlanmamız gerektiğine de inanıyorum. Her gün daha fazla adım atmamız gerekiyor. Teknolojiyi yakalamak ve hatta daha yaratıcı e, olabilmek. Yeni teknolojileri tüketmek değil, üreten e, bir pozisyonda olabilmek için daha hızlı olmamız gerekiyor.
Şimdi bundan bir yirmi yıl önce ya da yirmi beş yıl önce e, görüntülü telefonla görüşeceğiz dediğimizde inanmıyorduk. E, bugün e, elimizdeki telefonlarla birbirimize anında iletişim kuruyoruz ve görüntülü olarak hatta insanların sanal gerçeklik üzerinden görüntüleri bile önümüze düşüyor. Bundan bir elli yıl sonra siz bizi nerede görüyorsunuz?
Bundan elli yıl sonrasını görmek çok zor. Bunu söyleyebilen birisi varsa e, tabii var bazı Büyük e, e, mucitler var söylüyorlar ama elli yıl sonrası için e, öncelikle endüstrinin bugünkü kavramlarının tamamını terk edileceğini düşünüyorum. E, geri dönüşüm, e, özellikle doğal, doğal süreçlere daha fazla yer verileceğini düşünüyorum. Be, biyolojik, biyonik e, ve e, simbiyotik malzemelerin, yani robot ve organik e, malzemelerin bir arada kullanıldığı yeni bir üretim sistemine geçeceğiz. Ee, özellikle e, robotik sistemler, e, endüstri e, sistemleri, e, akıllı sistemler, robot ve biyolojik malzemelerin karışımından oluşan e, ne robot, ne insan, ne canlı, ne değil, e, böyle bir arada yeni bir ırk gelecek.
Yeni bir ırk gibi.
Bu endüstriye de gelecek. Bunlar üretimde biz bunları görebiliyor olacağız. E, bugünkü mobilite, yani taşıma teknolojileri tamamen evrilecek. Ee, belki e, bugün kağıt e, bardak, kağıt e, tabaklarımız olduğu gibi atılabilen veya yenilen, yenilenebilen e, biz birçok ürün kullandığımız gibi otomobillerimizi de geri dönüşebilir halde e, üretiyor olacağız. Organik malzemelerden çok fazla e, cihaz üretiyor olacağız. Eriyebilir, suda yok olabilir. E, otomobillerimizin e, çok büyük bölümü organik malzemelerden üretiliyor olacak. Ee, belki de otomobil diye de bir şey olmayacak bu arada, o da var. Ee, bir takım e, biliyorsunuz te- te- teleport yöntemleri tartışılıyor. Ee, dolayısıyla bugünden e, tahmin etmek zor ama önemli olan bizim bunu gün be gün daha da hızlanarak takip edebiliyor ve üretebiliyor olmamız. Ee, ama e, tabii fütürist bakış açısı her zaman e, gerçekleşiyor. Biraz önce söylediğiniz gibi aslında bilim kurgu e, filmlerinde biz bugünleri zaten biliyorduk. yetmişlerde de beklenen e, teknolojiler bugün kullanılır hale geldi. Dolayısıyla bugün de ileriye baktığımız zaman birçok şeyin hayatımızda e, yeni e, haliyle var olduğunu göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun etkinliğimiz.
Sağ olun.
İnşallah İzmir'e faydalı olur.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok mersi.